Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şekli şahane harika patatesli milföyden börekler hazırlayacağız arkadaşlar. Yapım aşamasına başlıyoruz. Öncelikle patateslerimizi haşladık. İçerisine baharatlarımı ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Ve kavurduğum salçamı ekliyorum. Ben bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. İç malzememi gayet lezzetli oluyor. Sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki iç dolgusu olarak e, peynir, e, ıspanak, neyi seviyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Ben patatesli yapmayı tercih ettim. Böyle de gayet güzel oluyor. Çatalımla güzelce patateslerimi eziyorum. Malzeme miktarları her zaman olduğu gibi açıklama kısmında yazılı arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Patateslerimi güzelce ezdikten sonra hemen böreğimin yapım aşamasına başlayacağım. Oldukça kolay. Milföy hamuruna yapacağız arkadaşlar böreğimizi. Evet, patatesli harcımız hazır. Oda ısısında beklettim. Yumuşayana kadar oda ısısında bu şekilde bekletin arkadaşlar. Sert olmasın milföy hamurlarımız. Tekrar üzerinden rulet yardımıyla kesiyorum. Ve tahtamın üzerine bir adet milföy hamurumu aldım. Oklava yardımıyla hamurumu inceltiyorum. Hamurumu incelttikten sonra rulet yardımıyla ortadan ikiye kesiyorum. Ve tekrar ortadan ikiye keserek zarf şeklini veriyorum arkadaşlar. Ve ince şeritler halinde hamurumun bir kenarını bu şekilde kesiyorum. Ve karşı tarafına gelecek şekilde aynı şekilde de diğer hamurumun kenarını kesiyorum. Ve iç malzememden bir köşesine güzelce yerleştiriyorum. Yapımı oldukça kolay oluyor arkadaşlar ama e, şekli, görüntüsü, görseli harika olan e, böreği yapmanızı tavsiye ederim.
Şimdi şekil verme aşamasına geçeceğiz. Diğer karşı hamurumun da üstünü kapatıyorum bu şekilde gördüğünüz gibi. Parmaklarımla kenarlarından bastırarak açılmamasını sağlıyorum. Kesmiş olduğum şeritimden bir tane hamurum üstüne kapatıyorum. Ve diğer taraftan da alıyorum. Karşı tarafa doğru kapatıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. Bu şekilde örgü şeklini alacak arkadaşlar. Sunumu, görselliği, tadı inanılmaz güzel oluyor. Bu arada e, bütün hamurlarımız oda ısısında ısı, e, yumuşadığı için kolaylıkla hemen yapılıyor. Ve gördüğünüz gibi ilk, ilk e, böreğimi ayrıntılarıyla göstermek istedim arkadaşlar. Bu şekilde bütün böreklerimi hazırlayacağım. Çok güzel oluyor sunumu, görselliği, görselliği harika oluyor arkadaşlar. Diğer hamurlarımı da bu şekilde hazırlayacağım ve tepsime yerleştireceğim. Ne kadar yapmak istiyorsanız o şekilde e, tüketebilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarım, eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, birbirinden güzel lezzetlerim için bir zil sesini açık tutmayı unutmayalım. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. İç malzememi yerleştiriyorum. Diğer tarafla hamurumun üstünü kapatıyorum. Parmaklarımla kenarlarını güzelce bastırıyorum ve şeritlerimi sırayla bir oradan bir karşı taraftan olmak üzere şeklimi veriyorum.
Bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Bütün hamurlarımı da bu şekilde hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi bütün hamurlarımı ben fırın tepsime yerleştirdim. yüz seksen derece alt üst ayarda ısınmış olan fırınıma veriyorum. Önce tabii ki yumurta sarısı süreceğim arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Yumurta sarısını güzelce fırçamla çırpıyorum. Üzerlerine yumurta sarısı sürdükten sonra fırına veriyorum. Yaklaşık otuz otuz beş dakikanın sonunda pişiyor arkadaşlar. Kontrollü şekilde pişirelim. Ee, her fırın ayarı, her fırın, e, sıcaklığı değişkenlik gösterebilir. Kontrollü şekilde altı üstü güzel, güzelce nar gibi kızarınca fırından alıyoruz. Evet, artık fırınıma veriyorum böreklerimi. Bakar mısınız ne kadar güzel, nar gibi kızardı arkadaşlar. Görüntüsü, tadı, lezzeti inanılmaz güzel oldu. Harika bir tat arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki bir tane hemen alıyorum. İçini de görmenizi isterim. Gayet güzel arkadaşlar. Yumuşacık oldu. Milföy hamurundan harika lezzetli bir börek oldu. Gördüğünüz gibi altı üstü güzelce kızardı. Yumuşacık harika bir lezzet oldu arkadaşlar. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.